Sen atlıyorsun. Sen atlıyorsun Aleyna.
Ben atladım. Gideceğiz, bekleyin, takibi bırakayım, hakkımı helal et.
1400'e yetişemezsin ki. Yüksekte çünkü.
Yetişmez oraya.
Yüksekte çünkü o.
Deneyelim, ne kaybedeceğiz ya.
Yetişmez. Evet.
Bu kadar şey.
Aa, çirkef.
Ben hayatım bu. Ay çok da geri kaldık.
Ha. Hadi koşalım platforma abi.
Gideriz sandım. Koşalım yahu.
Koşacağız, başka çaremiz yok zaten.
Gibi platformu bırakıp nerede atlanacak ki?
Koş babam koş.
Gelen de olmadı zaten. Aa, sağda adam var sanki. Neyse biz yukarı çıkalım da.
Bence de.
Belki ben silahımı buldum ya. Ne çıkmıştı oradan? Aleyna?
Alev makinesi vereyim mi?
Yok.
Kılıç AFK.
Yo, AFK değilim.
Ne yapıyorsun ya?
Çantayı boşaltıyorum.
<laughs> Durmuşsun öyle yolun ortasında.
<laughs> Çantayı boşaltıyorum.
Bakayım işime yarar hiçbir şey yok.
Vallahi bir tane 3 seviye yelek olsa ne güzel olurdu ya.
Alev makinesini isteyen var mı?
Mm-mm.
Seviye 3 o zaman şu kutulardan çıkartalım o zaman.
Aynen abi, seviye 3 yelek çıkartalım ya şu kutulardan.
Gel benimkine vereyim ya.
Yok yok, olmaz. Olmaz olmaz, almam.
Aldın işte.
Lan.
Aha.
<laughs>
Ben aşağıya atlıyorum.
Atış yerine doğru uçalım bence. Atış yerine gelin.
Tamam, helikopter alıp geliyorum ben.
Bana drop geliyor deyin.
Ha, bir tane daha helikopter varmış. Bir tane daha helikopter varmış abi.
Drop'u parçaladım. Uçağı daha doğrusu uçağı parçaladım.
Adam geldi.
Ben hiç adrenalin bulamamışım.
Veririz ya adrenalin, sıkıntı yok. Adrenalin dediğin nedir? La.
Bu arada haberiniz olsun.
Haklısın zaten.
Düştü mü? İki tane helikopter var abi aslında. Yani iki tane helikopter var aslında yani gidebiliriz.
Gidelim o zaman. Ben yürüyorum. Yetişirim herhalde.
Tamam. Tamam abi. Sıkıntı yok. Biz de diğeriyle geliriz abi. Ha, bir tane daha buldum. Çok güzel. Neymiş? ASM 10 kırmızı.
Adamlar geldi.
Nereye geldi abi?
Drop'a.
Benim önüme de geldi abi şu an. Abi biraz dayanabileceğim mi? Gelelim yanına.
Dayanırım ben.
Servet abi şu an sana doğru geliyor abi. DRH var. Aleyna.
Aldım.
He, bayağı adam var burada ya.
Aleyna DRH var.
Geliyorum Kılıç.
Gel. DRH var gel. İşaretledim şu an.
Yardıma gidelim.
Yalnız ben helikopteri nasıl bırakmışım lan böyle dimdik? Gel Aleyna. Aleyna gel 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 gel. Bizimkilerin yanına gidelim gel. DRH'da aldın mı?
Aldım aldım.
Okey. Geldim abiler.
İki kişi indirdim buradan.
Aleyna gelir gelmez indirdi. Oo, adamlar pompalı mompalı şekli yapmış abi.
Adam da olması lazım.
Bir kişi yaralandı yalnız. O ölmedi.
Drop geldi.
Adamın biri burada ya.
Gidiyoruz.
Adamın biri burada ya.
Büyük ihtimal o zaman bu çantaları şey yapmaya gelecek abi. Bulmaya gelecek.
Sisi sen mi attın?
Yani. Sisi ben attım.
Ha, tamam o zaman.
Orada mı ya? Gözcü mözcü yok mu kimsede hiçbirimizde?
Yok.
Yok. Evet. Yokmuş abiler.
Acaba keleş alayım mı ya?
Adamın ne tarafa doğru kaçtığını da mı görmediniz?
Yok.
Nine.
Alana gelin bari.
Ha.
Birisi
Helikopter niye attı?
bazukayla nişan aldı. Siz mi aldınız?
Yok.
Yo.
O zaman düşman buralarda abi.
Bir numara.
Aleyna nerede? Aleyna aşağıda.
Geldi bak, geldi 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 geldi.
Aleyna. Aa, arabayla geldi, arabayla geldi abi.
Atla atla atla, direkt atla.
Arabayla geldi abi.
Atlayın siz, atlayın. Atlayın.
Atladım. Arabanın üstündeyim abi şu anda. Arabanın üstündeyim. Arkamdan gel Aleyna, Aleyna sana doğru geliyoruz bak. Sıktım. Helikopterle gelin abi. Bu ibneyi yatıralım.
Ben Aleyna helikopteri ben aşağı indiriyorum.
Çünkü bu ibne künyeleri basacak çünkü bu ibne. Ben üstündeyim abi, siz de gelin. Aman kurban olayım, bırakmayın beni. Allah, füze geldi bir tane. O füzeyi kim atıyor?
Ben atıyorum ben.
Ha, sen mi atıyorsun abi? Tamam o zaman.
Serhat abi. Atla. Atla sen, arabayı patlatacağım ben. Bizimki hala araba.
Tamam.
Tamam.
Ben mi atlayayım arabadan abi?
Yo yo, atlama sen kal, arabada kal.
Ha.
Geliyor sana.
Tamam.
Hala arabada mısın?
He, hala arabadayım abi, üstteyim. Ateş ediyorum millete. Kafa sağa sola.
Tamam. Bekle. Şimdi Serhat abi onu patlatacak.
He, tıkandı burada. Patlat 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 patlat. Allah.
Tamam indi abi, patlatmanıza gerek kalmadı. Şerefsiz.
Alan geliyor bu arada.
Using adrenaline shot now.
Helikoptere binip gidelim abi o zaman, değil mi? Aleyna Reis gel. Aleyna Reis.
Yükseltici alalım.
Drop.
Buradan drop alırız.
Drop tam önümüzde abi.
Ay.
Adrenalin olmayan adrenalin verebilirim.
Nereden vuruyorlar? Yukarıda tepede. Tepede.
Binip gidelim o zaman abi.
İki tane uzun
Hangi tepede abi?
Dur dur, adam vuruyor dur.
şeyde.
Hangi tepede abi o?
Tam önündeki bak. Tam önündeki yüksek yer. Bak atladı. Bir kişi daha yukarıda hala. Bir kişi daha hala.
Ha, atladı atladı atladı.
Bir kişi daha yukarıda hala. O da atladı. Patlat patlat.
O da atladı abi.
Bırak bırak şeyi bırak.
Atlayayım mı?
Patlatacak helikopteri bırak. Sağında olacak. Sağındaki tepede. Bak orada tepede bak.
Tamamdır.
Silahlarını alayım hele bir.
O bunun silahlarını mı?
Yok yok, kendi silahımı.
Tamam. O diğeri nerede? Oo, çantaya bak. Oh oh, artık martık falan filan. Oh. Artıyı da alayım abi şöyle bir. Keskin nişancı. Adrenalin. Şunu bir at, at, at. At, at. Keskin nişancı.
Using adrenaline shot now.
Bu arada balistik var mı sizde?
Birisi bana ateş mi ediyor? Bana mı öyle geliyor?
Bende yok.
Balistik var bende abi. Bende var, vereyim mi?
Burada yapılmış
Aleyna.
Alırım birazdan.
M4 ile artı 50 var.
Aleyna al şunu Aleyna.
Ne bu? Ya gerek yok ki, var bende. Adam geldi.
Al al al. Al, diğerlerine de vereceğim. Yapılmış M4'ü de aldım.
Adrenalin olmayan var mı?
Engaging the enemies. Enemy down.
Benim yok.
Vereyim abi. Neredesin abi? Geldi. Tankın birisine geçiyorum. Servet abi neredesin? Ben sana şey vereyim. Adrenalin vereyim.
Nereye gittin sen ya? Dur bakayım.
Tanktayım abi. Gel gel. Servet abi aşağının sol tarafındayım bak. Sol.
Tamam geliyorum.
Dur ben geleyim abi. Gel abi. Adrenalin vereyim. Arsen Lupin adrenalin var mı abi?
Var var.
The airdrop is coming.
Tamam. Diğer tanka gideyim de ben şu diğer tankı ben bir uçurayım abi.
Aa,
Binerler minerler falan. Nerede la bu tank?
tank bayağı geride ya.
Birisi motorlu bana doğru mu geliyor? Ben mi yanlış görüyorum acaba?
Tanka aldım.
Adam tanka...
Allah tanka bindi.
Allah.
Tankın çok az enerjisi kaldı abi. Tankın buraya gelebilme imkanınız var mı?
Tamam ben geliyorum.
Aha. Lavuk tam önümde.
Öldürdün mü?
Tamam öldü. Öldürdüm abi.
Yavaş yavaş drop'a gelin. Alana gelin.
İnşallah abi. Şu an gelmeye çalışıyorum ama size doğru. Aha. O da tamam. O da tamam.
Engaging the enemies.
Biri benim elektriğe takıldı arkada.
Tamam.
Öldü zaten.
Lan bu nereden ateş ediyor ya?
Nereden vuruyor anasını satayım? Kaç.
The airdrop is coming.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam gördüm Kamil'i. Yukarıda. Arsen Lupin önüne gelecek abi.
Önüme derken.
Yani senin olduğun tarafta abi. Bak şu kule
Alanaya yardım.
Hay sikeyim ya.
Alana yardım.
Hay sikeyim. İki kişiler ha. Birini aldım.
Arsen Lupin abi yan yana olalım istiyorsan. Senin yanına
Şuraya bir bomba atar
There
doğru geliyorum.
mısın?
might be some good supplies this way.
Nereye abi?
Bak işaretledim. Tepe.
Bir kişi daha var. Dikkat et.
İki kişi var orada. Oraya bir bomba.
Gökhan sana siyah.
Atacağım da bir şu tank gelsin. Bir daha işaretler misin abi?
Sana çık tanktan, çık tanktan öleceksin.
There might be some good supplies this way.
Ananı avradınız. Tam ateş ediyordum piçe ya.
Yanıma gel.
Arsen Lupin geliyorum abi sana doğru. Geliyorum abi.
Adam geliyor.
Tam ateş ediyordum ibneye. Nasip olmadı. Alan geliyor Allah'ım alandan.
Kalktığın gibi hemen şey yap.
Yapma hayır ya.
Ananı avradınız. Abi alan
Neyse kill vermedin en azından. Öyle düşün.
ölmedim ama da. Ama adam önümde.
Adam önünde mi?
Arsen Lupin nerede? Arsen Lupin sana doğru geliyorum abi. Gelemiyorum abi.
Bir dakika.
Bu çocuğu ya. Benim künyenin orada abi lavuk.
Chip terminal is almost ready. Trap deployed.
Üstünden gelecek. Atladı.
Alana gidiyor. Alana gidiyor.
The safe zone is collapsing.
Tam karşında abi. Tam karşındaki şeyde.
Tuzak var.
Dağın orada.
Tuzağı gördüm ya.
Aynen zaten onun önüne, ona doğru gidiyorsun abi şu anda.
Sağdan alanın dibinden çık.
Kostümsüz bir piç öldürdü beni abi. Bilgin olsun.
Trap deployed.
Aa, yanında abi.
O arkadan çıktı.
Aa, neymiş bu?
Hı.
Vallahi.